Joy Of Game YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlere Süper Mario oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Süper Mario oynuyoruz. Bugün Süper Mario'da büyük bir ara vermiştik değil mi oğlum? Süper Mario oynamadık ne zamandır arkadaşlar.
Evet.
Dedik ki neden Süper Mario videolarına devam etmeyelim. Tekrar Süper Mario oynamaya başladık arkadaşlar. Yeni videolar oynamaya da devam edeceğiz arkadaşlar tabii ki. Süper Mario'yu iki kişi oynuyoruz. Ben Süper Mario olarak oynuyorum.
Baba, sen söylemen bitince ben de bir şey söyleyeceğim.
Efendim? Tamamdır sevgilim. Ben Süper Mario oyunu olarak oynuyorum. Rüzgar'da mantar olarak oynuyor arkadaşlar. Ne söyleyeceksin aşkım? Benim söylemem bitti.
İkimiz şapkayı bu sefer. Benimki arka şapkayı, babamınki ön şapkayı.
Evet arkadaşlar, ikimiz de şapkalıyız. Ben saçlarımı kestirdim arkadaşlar. O yüzden şapkayla oynuyorum. Rüzgar da ben şapkalı oynuyorum diye şapkalı oynuyor. Ve Rüzgar'ın üzerinde bugün ne var?
Süper Mario.
Süper Mario var arkadaşlar.
Evet.
Rüzgar Süper Mario elbisesine giydi. Süper Mario'yu Süper Mario elbisesiyle oynayacak Rüzgar. Hazırsanız videomuza geçeceğiz arkadaşlar ama geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Benim uçan.
Senin 3 can, benim 5 can var.
Tamam.
Ölmüyoruz bu sefer. Aa, ben nereye gittim?
Onu ben oynayayım.
Kumun içinde kaldım. Hayır, mantar gitme. Hayır, hayır. Aa, yakaladım.
Ay.
O zaman çok hızlı koşmaya devam.
Ay benim. Evet, hayır.
Gel bakayım.
Ben buradayım, yukarı çıksana.
Ama neden gelmiyorsun? Rüzgarı kucağıma aldım. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ben yürüyemiyorum.
Rüzgar yoruluyor.
Evet, yürüyorum.
Bak geldi yine, bak bak.
Dur, onu ben alayım, tamam mı?
Bu çiçek atıyor bak. Bu çiçek atıyor.
Hayır, yiyen çiçek.
Hayır.
Dur şuraya vuralım. Heh, bunu da ben alayım. Buluta bindim. Sen binemezsin. Ben ineyim mi?
Yine.
Sen bin.
Dur. Hemen soracak olabilir.
Tamam bin bin bin. Bin sen bin tamam. Buluta rüzgar biniyor. Ama bulutu da bitiyor çabuk. Ona ölme. Gel ben seni kucağıma alayım. <laughs> Gel ben seni kucağıma alayım onu.
Aa.
Hayır düştün.
<laughs>
Buradan zıpladık. Evet çok güzel bir zıplama yaptık. Hayır rüzgara çarptı oraya.
Çok kötüsün var.
Ana tekrar çarptı bize. Aa, burada durursak ölüyoruz. Aa, şu altını almamız lazım.
Dur.
Altını alırsak çok hızlı gidiyoruz.
Tamam.
Hayır.
Bir de zıplayınca takka atıyoruz.
Evet çok güzel oldu bu. Haydi bakalım. Haydi bakalım mantar aldı. Ben de bunu alıyorum. Aa, yukarıda büyük altın var. Onu da alalım. Evet. Bak şuna da çarpalım. Bu sefer buluta ben bindim. Ve her yeri dondurmaya devam ediyorum. Gel benimle oğlum. Gel benimle, gel benimle.
Ben takip ediyorum.
Tamam gel.
Aşağıdan doğru git.
Beni takip et. Ben de önünü açayım senin. Aa, bulutumuzun süresi bitti ama.
Ben yukarıdan doğru.
Kafamdan niye zıplıyorsun?
Anı bana, yemi bana işte.
Aa bak. Ben senin kafandan zıplayayım mı?
Zıpla. O da duyuyor hadi.
Bak. Hop. Hop.
Zıplıyordum.
Aha yeni şeyler geldi. Diğerini de sen al.
Tamam.
Tamamdır. Dur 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 dur. Bunu tutayım ben.
Onu sana. Tut tut.
Ama bunu kaldıramıyoruz galiba. Bunu havaya kaldıramıyoruz. Kaç. O şimdi açılacak. Kaç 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 açılacak. Ya bak senin yüzünden ben dondum. Gel çabuk gel bu tarafa gel. Hazır donmuş şekildeyken gel buraya. Onu ölme.
Bu sonra. Dur.
Şunları toplayalım.
Ne topa. Lütfen.
Hayır sen de yandın. Kocaman. Kocaman çiçek geldi.
Kocaman şey.
Ağza bak. Yanma yanma yanma. Üzerine zıplayacağız. Hadi be.
Of be.
Ben de değdim be. Kaç oradan kaç oradan kaç oradan çabuk kaç. Bak bulut geldi yine. Buluttan kaç.
Sonra.
Çiçek atacak. Buluttan kaç. Kaç buluttan. Hu.
Sonra av ya ben aldım.
Aa rüzgar yandı.
Onay ve onay.
Bunu atıyorum. O her yeri patlattım.
Ben ay ay.
Tamam seni hemen alıyorum. Şu bulutu alayım. Bulutla birlikte geleceğim seni almaya.
Çok teşekkür ederim ben.
Evet. Gel şuradan şey alalım. Gel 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 gel.
Neye? Tamam.
Hayır.
Ben döndüreceğim.
Gitti. Dondurucuyu al.
Tamam.
Ben de mantarı bana bırak. Mantarı bari bana, <laughs> mantarı bana bıraksaydın oğlum.
Oh, zaten bana geldi.
Kaç kaç gel bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Gel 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 gel. Bu bölümü geçmemiz lazım ya. Kocaman çiçek. Aşağı düşme sakın. Aşağı düş. Kal orada, kal orada. Kal orada, çok hızlı gidiyorsun. Çok çok hızlı gidiyorsun. Beni bekle. Ben sıkıştım burada. Rüzgar. Evet kurtuldum mu? Kurtuldum.
Kudurdum.
Rüzgar yavaş <laughs> yavaş git biraz.
Of ya. Of, of.
<laughs> Yavaş gitmen lazımdı. Bak her yere çiçek atıyorlar. Kaldım ben burada bak. Çiçeklerden geçemiyorum birkaç defa. Şu gelse şunun üzerine atlayacağım. Gel. Heh. Rüzgar bu tarafa doğru gel, seni kurtarmam lazım.
Ölme ölme, çabuk kaç oradan.
Of ya.
Tamam tamam gelsin, ben seni burada boşlukta kurtarayım. Ama canın kalmamış. Senin canının hepsi bitmiş. Neyse ben bu bölümü bitirdik zaten. Burayı bitirdik. Diğer bölümde sen de geliyorsun zaten.
Şimdi
Boss'lu bölüme gelelim. Olur mu?
bası boyundan sonra yüzme boyu.
Yüzme bölümü. Tamamdır, yüzme bölümü de olur.
Oo, benim canımda.
Oo, sana 5 can verdi. Bekleyecektim. Gel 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 gel. Şuradan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı.
Atom çıktı sadece. Anladın mı?
Hayır ben gelemedim. Dur bekle. Ben geleceğim. Sen orada bekle beni. Hayır. Aha aldım.
Şey çıktı.
Diğerini sen al. Çok güzel. Çok güzel. Zıplama bir yere. Zıplama. Zıplama.
Ben orası da. Ondan git.
Dur buradan şey çıkacak. Bunlardan. Korunarak. Bekle. Ben seni geçireceğim bütün bölümleri. Ateş et buna. Çok güzel. Hayır. Çok güzel.
İki tane ateş edelim.
Dur bunu doldurma. Bunu doldurma. Bunu doldurma. Bu zaten donmuyor. Çok kocaman olduğu için donduğunda tekrar canlanabiliyor. Gel yanıma tekrar. Kaç defa atlatacağım. Üzerimize doğru geliyor kuru kafalar.
Evet, kuru kafa.
Hayır bizi itme. Evet itmedi. Çok güzel.
Ben.
Sıkıştırmayın da. Bizi sıkıştırmayın ne olur. Evet çok güzel. Buradan şimdi oraya atarsak sıkışıyor muyuz? Bakalım. Yok sıkıştırmıyor. Tamam. Şuraya geçebiliriz gönül rahatlığıyla. Buradan buraya. Buradan buraya.
Ama bir yerde bir şey sıkıştırıyordu sanki.
Evet burada değil o. Şunu ateş et. Evet çok güzel oldu. Canımız zaten var. Bunu almamıza gerek yok. Tekrar devam edelim o yüzden.
Aa! Bazı şimdi bu bölümü geçerken bizim beş canımız doldu.
Evet 5 canımız oldu. Bölümü geçerken bu sefer 5 can verdi.
Oynarken beş can verdi bize. Değil mi?
Evet 5 can verdi oynarken. Kafanı yiyorsun gördün mü? Sığmadığın için kafanı yiyorsun burada. Bak bak. <laughs> Böyle yapıyor.
<laughs>
Dur dur dur. Dur bekle.
Gelmiş onun üstümüze doğru kuru kova.
Hayır itme bizi. Heh. Burada yukarıda sıkışmıyormuşuz. Güzel. Ama diğer tarafta sıkışıyoruz.
<laughs> Of ya, of ya.
Hayır ya.
İkimiz de vurdu.
Benim hatamdı. Çok özür dilerim.
Önemli değil. Zaten sen...
Dur şuradan şey alalım.
Hayır.
Hayır burada yok.
O değil. Su.
Aa, ne var?
Buna.
Oo, çok güzel. O zaman bunlarla oynayabiliriz.
Bununla bu şeyini biliriz.
Bence de.
Güveniyorum. Ben uçuyorum.
Gel buraya doğru.
Ha?
Bunları alalım mı? Yok, almayalım.
Aynen.
Uçabilmek daha güzel. Gel buraya.
Aynen kaymıyor. Tutunuyor gördün mü?
Tamam, evet, gel buraya. Buraya gel.
Zıplayamıyorum ki. Hemen.
Buraya gel. Ben seni kucağıma alıp zıplayabiliyor muyum? Aa, zıplayabiliyorum.
Beni kucağına al. Sonra boss'un yemisine binince onu bırakmayın, tamam mı?
Tamam. Burada bekleyelim biraz. Çünkü burası tehlikeli oluyor. Hızlıca geçelim.
Tamam.
Tamam. Şimdi burada gel yanıma. Yanıma gel. Gel yanıma. İleri gideceğiz biraz. Tamam mı oğlum? Gel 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 gel. Burada zıplayacağız. Zıpla. Çok güzel.
Az kalsın. Çok uyuyordum ha.
Bekle, yanıma gel, yanıma gel. Bekle. Zıpla. Çok güzel. Boss'a doğru geldik. Boss'a doğru gelebildik bu sefer sanki.
Zıpladı.
Evet. Ve
Güm bırak beni.
boss'umuz da gelmiş olduk. Boss'a da gelmiş. Kafamda sektirir misin yine?
Evet sekti sekti.
Sektireyim mi?
Ay sekti mi? Beni ay.
Hadi sen beni sektir. <laughs> Hadi giderken. Giderken sektir. Dur ben seni sektireyim. Hadi sen beni sektir. Giderken. Zıpla bir daha. Aha, aha. Aha, sektiriyordum. 3 sektirdim.
Hadi. Ben al, tamam mı? Ben al.
Seni aldım. Hep birlikte gidiyoruz. Döne döne gidiyoruz. Döne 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 döne. Ve gidiyoruz. Tekrar boss'a geldik arkadaşlar. Boss'la 1200. çarpışmamız olacak. Defalarca boss'la uğraşmamıza rağmen bir türlü yenemedik. Ama artık uçabiliyoruz. Uçarak kafasına vurabiliriz mesela onu bence. Ben buradan zıplayıp kafasına vurabilirim mesela galiba. Sanırım. Yapabilirim.
Göz.
Olabilir. Dikkat et. Zıpla.
Aşağıdan.
Zıpla.
Aşağıdan.
Havadan.
Aşağıdan. Aşağıdan.
Oo.
Yok.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bir. Huh, zıpladım.
Geliyor. Zıpla. Çok güzelsin oğlum. Zıpla.
Hala görüyor. Böyle kapı.
Oha, bir kere daha vurdum kafasına. Hem de diğer çiçekleri çağırmadan, o yerden çıkan kaktüsü çağırmadan vurdum. Oha, şimdi kafasına bir daha vuracağım.
Abi bir sürü
Hadi bakalım. İşte bu.
Öldü bu.
Üçüncü vuruşta yaptık.
Şimdi de şey var.
Bak gördün mü? Hareketime bak.
Şimdi de
Suda yüzme mi? Onu başka videoda çekeceğiz.
tamam.
Evet arkadaşlar, boss'u yenmeyi başardık. Süper Mario oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Süper Kaya.
Hoşça kalın.